Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar dün gene bir yükseliş ve düşüş oldu. Yani bu kadar arka arkaya yükseliş ve düşüş yaşadığımızı ilk defa görüyorum. Yani günlerdir aynı hareketi yapıyoruz arkadaşlar. 2 hafta oldu aynı hareketi yapıyoruz. Ve tekrar destek noktasına geriledik. Bakın yeşil çizgimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 keredir test ediyoruz arkadaşlar yeşil çizgiyi. Yani bir türlü kırmıyorlar, inatla kırmıyorlar. Yani bir kırılım gelecek yakında, çok yakında arkadaşlar. Yani farkındaysanız hacim iyice düştü. Hareketler kısıtlı olmaya başladı. Böyle durumlarda genelde bir patlama görürüz. Şimdi arkadaşlar eğer pozisyona gireceğim diyorsanız desteğimiz belli zaten. Yeşil çizgi ve şu an desteğe yakın seviyelerdeyiz. 45.600 diyorduk değil mi? Normalde teyit için altında 4 saat kapatması lazım. Bazen teyitsiz düşüyor. Sen de ne yaparsın örnek vereyim. Şurada 45.500'de stop koyarsın. Buradan şansını denersin. Misal. Hani kırılım yukarı gelecekse yaya kalmazsın örnek vereyim. Veyahut düşeceğini düşünüyorsan sabırla bekle. Destek kırıldığı vakit 45.600 altına 4 saat kapattığı vakit diğer durak 44.000 dolar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Dün direnç bölgemize bir yükseliş yaşandı. Fazla tutunamadı orada arkadaşlar. Hemen geri salmaya başladı. Yani normalde atıyorum yukarı kırılım gelecekse ilk etapta 48.120 dolar seviyeleri önemli direnç olacaktır. Yani dün bir tepe yaptık şurada. Şöyle kaydıralım. 46.960 ora ilk direncimiz. Oranın kırılması durumunda üzerinde 4 saat kapanış yaparsak 48.120 dolarlar hedef olur. Oranın üzerinde 4 saatlik kapanışlar bizi 51.800 dolara götürür. Yani atıyorum sen pozisyona girdin dediğim şekilde zarar kes seviyeni belirlersin, ona göre hareket edersin. Ne kadar zararı göze alacaksın örnek vereyim. Şöyle %2.3 fazla değil arkadaşlar. %2.3 zararı göze alman lazım. Buradan alım yapacaksan ama mutlaka stop koyman gerekiyor. Altını çiziyorum. Çünkü kırılım gelirse aşağı yönlü sert gelir arkadaşlar. Aynı şekilde yukarı yönlü de sert geleceğini düşünüyorum. Yani siz stopsuz işlem açmayın. Yani Bitcoin'da şimdilik stabil arkadaşlar. Hani günlerdir ne anlatacağımı şaşırıyorum. Çünkü aynı hareketleri yapıp duruyoruz. Ben negatif sinyallere geleyim en azından. Öncelikle piyasa çok korkuyor şu an. Bunu baz alırsak ters köşe yapabilirler. Yani yükseliş yapabilirler. Gene de desteğe takip ediyoruz. Stop seviyemizi belirliyoruz arkadaşlar. Unutmayın.
Şöyle ortalamaları açalım. Günlükte hala 200 günlük hareketli ortalamanın altındayız. Bu güzel değil. Beyaz ortalama. MA10 da altına kesti. Yani atıyorum retest gelirse 48.100 dolarları işaret ediyor. Bakın mavi çizgiyle tam paralel, gördünüz mü? Hani potansiyel gidebileceği yeri söylemiştim ya. Hani tam oraya geliyor. Diğer çizgimizde atıyorum MA50 ortalamamıza geliyor. Yani tepki yükselişi gelirse sert 48.100 dolarlar önemli direnç olacaktır. Ama neticede de beyaz ortalamanın altında olmamız negatif bir sinyal bana göre. Diğerine gelelim. Bollinger bandı. Normalde orta bandı kırmamız lazım arkadaşlar. O da hemen hemen aynı seviyelerde. Hani iğne bıraktığını varsayarsak 48.100 dolarlar işaret ediyor. Şu an orta bandın altındayız gördüğünüz gibi. Alt band tehlikesi var 44.300. Yani şöyle 55.300'e 400'e falan stopunu koyarsan fazla zarar etmezsin. %2,5 zarar edersin, örnek vereyim. Öyle bir durumda. O şekilde şansını deneyebilirsin. 4 saatlikten gidelim. Yani bakın arkadaşlar. Hala üst bandı test etmedik düşüşlerden beri. Üst bandın bulunduğu seviye 47.700 seviyeleri. Orası da direnç bölgemizdir. Bilginiz olsun. Ve stokastik RSI'ye bakıyoruz. Yeniden al vermek üzere. Biz 1,5 saat sonra 4 saat kapanış var. Hani şu vaziyette gelirse yukarı yönlü gidebilir. Günlük grafiğe bakınca da sat şeklinde duruyor. Yani bu da olumlu değil tabii ki. Yani enteresan, iyi tutuyorlar, iyi tutuyorlar arkadaşlar. Şu yeşil çizgi üstüne iyi tuttular Bitcoin'i gerçekten. Hani ben eskiden olsa Bitcoin çoktan salardı. Alt banda salardı. Bakın orası da 44.300-200 bölgesi. Hem nasıl diyeyim, stokastikte sat şeklinde duruyor. Ama ters köşe gelirse diye pozisyona girmek istiyorsan bunun bedeli %2,5 zarar arkadaşlar. Hani bunu göze alıyorsan deneyebilirsin şansını. Devam edelim. Haftalık grafiğe bakalım. Haftalıkta da şöyle ortalamalarımızı açalım. Bakın 44.000 dolarda da MA55 var. Oralar ilk destek noktamız düşüşlerde. MA50'miz var. Orası da 48.400 dolar seviyesinde. Kırmızı ortalama MA21 50.780. Bollinger orta bandımız ise 53.000 dolar. Bunlar da potansiyel hedefler olacaktır. Yani arkadaşlar Bitcoin'in durumu bu şekilde. Altcoin'lerde de sırasıyla hareketler görüyoruz. Dominansa bakalım. Şöyle. Bakın dominans hala düşüşte arkadaşlar. Günlük grafiğini alayım.
Şöyle desteğin de altına gitmiş gördüğünüz gibi beyaz çizgi. Yani normalde buradan düşüşün devam etmesi lazım dominansta. Şimdilik takip edeceğimiz seviye, şu beyazı kaldıralım artık. 40.23. Oranın üzerinde gün kapatmadıkça arkadaşlar dominans düşüş trendine devam eder diye düşünüyorum. Yani bütün çizgileri kırdı, yatayları kırdı vesaire. Ne zaman şunu görürüz? Bakın ne zaman şunu görürüz? O zaman dominanstaki düşüş biter arkadaşlar. Yani 40.23. Bu görünmedikçe yön aşağı doğru. Ve altcoin'lerde de işte hareketler böyle devam edebilir. Sadece Bitcoin bu şekilde giderse, yani sert düşmeyecek Bitcoin arkadaşlar. Verdiğim desteği takip edin Bitcoin'da. O desteği baz alarak altcoin'leri alsat yapabilirsiniz. Yani böyle güzel duran altcoin'ler varsa, öyle uçmuş değil, uzaya fırlamış değil tabii ki. Hani potansiyeli varsa böyle onları deneyebilirsiniz misal. Yani benim görüşüm dominansın biraz daha düşeceği yönünde. Bitcoin'de de destek kırılmadıkça sıkıntı yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Normalde 45.600 altında 4 saat kapatması lazım. Şöyle 45.300'e stop koyarsan, örnek vereyim, hani 4 saat kapatmadan teyitsiz düşecekse o şekilde pozisyona girebilirsin. Bir şekilde şansını deneyebilirsin. Neticede bu piyasada pozisyona giriyorsan minimum %5 zararı zaten göze alman lazım. Çünkü zaten anlık hareket yapıyor. %1'lik, 2'lik hareketler anlık geliyor Bitcoin'da. Hele altcoin'de saniyesinde geliyor arkadaşlar. O yüzden hani %2,5 zarar göze alınabilir diye düşünüyorum. Tabi karar sizindir. Kimseye alın satın demiyorum. Dileyen dener, dileyen bekler. Yani öyle ya da böyle arkadaşlar. Benim şahsi görüşüm, hani Bitcoin buradan hemen boğaya gireceğini düşünmüyorum ben. Hani benim düşüncem tepki yükselişi verse bile önümüzdeki ay, örnek vereyim, birkaç hafta sonra yeniden hani aşağı yönlü gitmesidir. Benim görüşüm bu. Yatırım tavsiyesi değil, tamamen hayal ürünüdür. Onu da neye göre söylüyorum arkadaşlar? Bakın haftalıkta Bollinger Band'ın altındayız. Oraya bir retest gelse 53.000 örnek vereyim. Oralardan tekrar düşüş gelebilir. Ne zaman bu Bollinger orta bandın üzerinde hafta kapatır, o zaman yeniden görüşümü değiştiririm. Yani benim olayım bu. Şu haftalık Bollinger orta bandını çok önemsiyorum arkadaşlar. Kanalı açtığımdan beri hep dile getiririm. En son oranın kırıldığı için, ora kırıldığı için negatife bağladım ben, biliyorsunuz. Ne zaman üzerinde bir daha kapatıp pozitife bağlarız. Daha önce burada da pozitife bağladık. Ta geçen sene buralarda pozitife bağladık. Niye? Üzerindeydik çünkü. Şimdi de altındayız. Yani üzerine atmadıkça ben büyük bir rally beklemiyorum şu an için. Ama hani kısa vadeli bir toparlanma görebiliriz. O da destek kırılmadıkça, tekrar ediyorum. Stoplarınızı ayarlayın arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.